Evet, hadi bakalım.
Ne garip bir uçak bu ya.
Ne dersiniz?
Benim. Ulan yine gelen var. Ben anlamadım ki bu işi.
Militerinin yakın tarafına iner onlar.
Evet, oralara adam iniyor.
Yok, ben hangara gideceğim ya.
Ben de evet.
Bak bu yere verdi.
Beyler UAV falan buldum oğlum, ne oluyor lan?
Haydi be.
HDR buldum bir tane.
İstediğiniz zaman basabiliriz.
Bana doğru.
Ha, adam şey indi lan. Nerede kaldı?
Nereye?
Dur bakayım şunu bir sniper'la alayım.
Nerede?
Yukarı çıkıyor. Bak şurada. Bak çıktı yukarıda.
Armorunu aldım. Aşağı atladı. Hadi be. Ulan kafasını atmıştım. Nasıl olmadı ya? Ne yapacaksın helikopteri alıp?
Biraz daha funny moment videosu çekeriz.
<laughs> Aldım o zaman. Gel.
Oha bunlar kaçıyor ya.
Beyler gelin loadout alın.
Bounty kaç dakika?
Beyler sniper merminiz var mı?
Ben yok.
Bende o kadar bir şey var.
Mesela bassana şey UAV'yi. Ya buraya adam iniyor.
O arkamızda.
O arkamızda adam varmış ya. Bir tane.
Oğlum öldürmeden geliyorsunuz adamları. Kaan dikkat et oğlum.
Ha, sniper bakıyor lan soldan. Bir tane daha bakıyor.
Down down sniper down sniper down. Gel basalım Kaan.
Bir tane daha şurada var.
Allah! Düştü biri de.
Ne oldu lan?
Aha soldan bana vuruyor burada. Burada adam. Burada. Az canı kaldı.
Öldü.
Burada burada.
Nerede? Wipe oldu mu?
Öldü. Oldu oldu.
Tamam. Aldım.
Bunlar tam arkamızda military'de miydi? Diğer çıkan adam.
Evet evet. Evet
Aynen.
Evet.
şurada bir yerdelerdi yani.
Şuradalar, şuradalardı. Turuncudalardı.
Aa yok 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 yok.
Kaan.
Bak bak doğuda çıktı.
Doğudan da var. Shit düştü.
Yandan geliyor.
Ay kaldırdı ya.
Düşen öldü şurada. Sedat senin önünde.
Tamam öldü o. Bir tane daha var.
Geliyorum ben de.
Ölmemiş.
Lan burada burada burada.
Kaan'ı bırakmayın.
Önümde.
Kaan'ı bırakmayın.
Hiç mermim kalmadı abi.
Wipe.
Bir adam kaldı.
Wipe, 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 wipe.
Bir adam kaldı. Tamam.
Var mı?
Sakin. Yes. Ne yapıyorsunuz? Geliyor musunuz militariye falan?
Şey. Ne tatlı lan?
Arabaya binelim mi?
Ben de gördüm, duydum. Beyler buradan kötü kokular geliyor burnuma.
Trophy attım arabaya. Gel Sedat.
Gelin bize doğru.
Hadi gezdir bakayım biraz beni.
Devam.
O çok uzakmışız lan.
Niye indin lan arabadan Burak?
Geliyor.
Sen...
Bize doğru geliyor ha.
Aa buradalar.
Ben kullanmayayım diye.
Ha burada.
Aha bounty.
Öldü.
Yavaş.
Ne oluyor ya? İndi.
Önümüzde.
Hadi be.
Lan.
Ay senin.
Ya çaldık ya.
Allah. Yani.
Şeyi alır. Bu ne ya herif burada.
Çakallara bak, çakallara ya. Bizim eski taktiklerle gidiyorlar. Şu tepeyi açsam göreceğim. Karşı gidiyorum şu an valla.
Gelin gidelim oraya doğru. Ah.
Bunlarda sniper var ya.
Bende de var.
Bende yok.
Hı. Aynen. Aa gördüm.
Neredeler lan?
Gitti o.
Tamam, bir tanesi öldü.
Hadi be.
Solda bir tane daha var.
Öldü ikisi de. Başkası mı sıktı?
Tabii ki hemen beni düşürdüler beyler, biliyorsunuz ki.
Evet. Tamam buradan hemen gidelim de buraya.
Şu adamda armor marmor varsa alayım ya.
Buraya da gerek yok ya.
Araba geliyor.
Aynen.
Hallettim.
Bravo.
Aa, aşağıda sniper bakıyor.
Nerede?
Sniper değil mi?
Oo, gördüm.
Nerede?
O aşağıdan.
Nerede o ya?
Evlerin oradan.
Ha, işaret koysana.
Oradan bir yerden vurdu beni yani.
Camdan baktı.
Tamam boş ver. Ha, bizim acil shop'a gitmemiz lazım. Çok para var.
Ha, burası açılmamış bile. Ben şu adamlara bakacağım ya bir tur.
Falan parayı da atsanıza.
Pardon. Geldim.
Tamam. Tam 4000 yapın.
Oo bak bak.
Aa bak geliyorlar. Shop'a geliyorlar galiba. Aynen aynen. Gel Seyit abi gel. Shop'a geliyor bunlar. Yok bounty aldım. Sedat abi bıraksana paranı.
Gelebilir ya.
Bıraktım oğlum, bende para yok ki.
Ay yok yok Sedat abi Sedat.
Ben de dur attım. 3 para kaldı.
Tamam tam 4000 oldu. Bir daha basıyorum. Ay dibimizde
Geliyorlar vallahi.
Geliyorlar.
Aha geldi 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 geldi.
geldi.
Bir tanesinin armoru gitti.
Hadi be! Vurma lan, vurma lan.
Yukarıda. Bir tanesi öldü, bir tanesi yukarıda.
Aldım.
Benim tarafımda, benim tarafımdan bakın.
Öldü. Bir tane daha var. Sniper'la bakıyor. Sniper'la bakıyor arada.
Öldü öldü öldü. Son kişi, son kişi.
Ha tamam.
Öldü. Team wipe.
Harika be. Aa, kalk
Çok güzel.
Beyler gaz geliyor.
kalk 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 kalk. Kalk kalk.
Beyler geldi bile hatta. Neyse gazdan hızlıyız.
Ay sikeyim.
Hızlı mıyız?
Hızlıyız hızlıyız. Karşımıza adam çıkacak diye düşünüyorum.
Arkamızdan da gelebilir.
Ha, onlara verdik.
Çok güzel.
Ha, adam iniyor, adam iniyor.
Aa,
Daha da öldü o adam, öldü.
Öldü. Bir daha.
Öldü adam.
Team wipe oldu.
Aynen.
bu çok iyi verdi be Bounty'yi. Beleş para.
Direkt UAV alalım.
Yiğit abi sen self al. Ben şey yapacağım.
Evet, selfie'mi kullandım.
Bir tane yap.
Yukarıda Superbox var.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Araba.
Atın ona bir C4.
İndi araba.
Onlar eve girer. Hadi be. Aa!
Ha? Nerede yattın ya sen?
O eve girdiler direkt ya.
Alıyorum birini.
Al kalırsa alırsın diye.
Aldım.
Adam
Hemen inerseniz belki
Loadout'a
PKM ile sıktı herif ya.
alırsın hepsini.
abi çok gaz geliyor oraya.
Şu eve girip armor box falan vardı onları.
Bu alamadım ben onu.
Geldi geldi, hani alan geldi.
Diyorum. Loadout'a gideyim ya ben direkt. Buralar tam silah sağlamayacak gibi.
Sedat arkandayım.
Hadi.
Beyler dikkat edin ha.
Abi Ghost'lu.
Çok açıktayız çünkü.
Ghost'lu var.
Ben...
O herkes karşı tarafta. O kişi.
Oo, burada dörtlü grup var lan.
Dörtlü grup biriyle şimdi çatışacak bir şeyle.
Beyler bir armor alabilir miyim ya?
Attı.
Çatışıyorlar.
Nerede lan?
Aynen çatışıyorlar.
Çatışıyorlar. Lan herif süpürdü galiba hepsini. Ya da tam tersi oldu. Ha?
Düştü biri. İki kişi düştü.
Bir tanesinde armor yok.
Aa sağımda, sağımda hemen. Sağımda burada iki kişi var. Bir arkasında.
Düştü bir tane.
Gaz maskesi var.
Buradaki team wipe.
Burada da var.
Aa, burada bir lan.
Ay.
Abi.
Daha var mı?
Abi ya. Ya salak da bir herifmiş ya. Hemen oradan alsanıza beni.
Öldü mü?
Bilmiyorum ki abi, orada.
Ölmedi, kaçtı kaçtı.
Adam gelecek şimdi.
Geldi.
Burada.
Güzel. Burada team wipe mı?
Öldü mü?
Öldü de arkadaşı var galiba.
Gaz maskeleri var. Gaz maskeleri. Beni de alsana hemen Fikret. Bırak.
Ara.
Alırım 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 alırım. Aldım ben, aldım.
Kaçın hadi koşun koşun.
Tamam, burası iyi, burası iyi.
Burası iyi mi?
Çok kötü la bura bozuka.
Ya.
Şu maviye geçsek ne olur ki maviye geçsek? Mavide.
Oo, yukarıdan sıkıyorlar.
Air strike attım oraya.
Ben o binaya doğru koştum ya. En kötü dikkat dağıtırım yani. Benim şu an silahım falan da yok.
Ben şu kamyona girdim. Giremiyorum. Heh. Abi benim bu olduğum kamyon çok iyi yani.
Sait arkandayım.
Dikkat edin.
30 metre. Aşağıya bak.
Altta bekleyin abi. Hiç yukarıda uğraşmayın. Atlayacak onlar.
Ben de aşağıda bekliyorum o yüzden.
Yok yok, alan içiymiş gerçi.
Bizde. Bir tane down. Dead dead dead.
Çok iyi.
Aha burada burada aşağıda aşağıda. Altında hemen.
Aldım.
Tamam, 3 vs 2.
Son adam. Son adam. Pardon, ikiymiş lan. Atladı.
Orada atladım. Koşuyor.
Düştü biri. Tepede tepede tepede.
Gel.
Hala tepede, hala tepede, balkonda.
Bravo, bravo.
Helal.
Süper oldu beyler. Elinize sağlık.
Vedat bu el Burak abini izledin mi?
Oh.
Yine seni kurtardı gelip.
<laughs>
Lan Burak abimin kıçını topladım burada be.
Bravo beyler. Bunu hak etmiştik çocuklar artık.
Vallahi ya.
Çiçek gibi oyun.
İşte bu. Nasıl gülüyor benim adama bak. Captain Price.
Tam Burak ya.
Burak zaten kendisi. <laughs>
<laughs>